Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda yeni çıkan bir yatırım sitesini tanıtacağım. Yatırım sitesi sağlam olduğunu düşünüyorum. Siz de tabii incelersiniz. İnceledikten sonra kararınızı verir. Ona göre yatırım yaparsınız. Ee, ben şimdilik yatırım yapmadım çünkü elimde bu kadar yatırım yapacak seviyede donanım yok. Ben Perfect Money'den yatırım yapıyorum. Çünkü minimum tutarlar, minimum çekimler Perfect Money için daha uygun. <clears throat> O nedenle şu anda yatırım yapmadım ama e, en azından hani sağlam olduğunu düşündüğüm için tanıtmak istedim. E, site henüz ikinci gününde minimum yatırım yüz bin Satoshi, günlük e, yüzde dört kar veriyor. Yani dört bin Satoshi kazanmış oluyoruz. E, ve istenildiği zaman bunu da elli gün boyunca veriyor. E, şöyle söyleyeyim, bu sistemler nasıl çalışır? elli gün boyunca günlük yüzde dört verir. Toplam iki kat olmuş olur. E, yüzde iki yüz. Tabii e, ve sonunda da bizim kendi yatırdığımızla birlikte çekeceğimiz için üçe katlamış oluyor. Yani bu sistemler bu şekilde çalışıyor. Bakın şurada zaten yazıyor sistem ne, ne oldu. Bir gün sonradan itibaren, yani bu bir gün sonra da, hemen bir gün sonra sadece olmuyor. Bir gün sonradan itibaren, yatırım yaptıktan bir gün sonradan itibaren yüzde on kesintiyle yatırdığımız e, Bitcoin olur, Litecoin olur, Doge olur, her neyse bunu çekim yapabiliyoruz. Peki yatırım planı bu. Yani yüzde dört verecek. Bu tarz siteleri bayağı bir gördük ve e, hani ikinci gününde arkadaşlar yeni, yani çok yeni, o nedenle on gün bile gitse on çarpı dört yüzde kırk yapar. yüzde on kesintiyle çıksanız yüzde otuz kar almış olursunuz. Öyle söyleyeyim yani. Ee, hani belli de olmaz, yatırımda bir şekilde yatırmaya da çalışabilirim. Şurada zaten son yatırım ve çekimler görülüyor. Minimum yüz bin Satoshi dendiği için. Ee, burada bu çekim değil arkadaşlar. Çünkü minimum çekim e, bin yetmiş beş dolar. Bu sadece adamın hesabına geçmiştir. Ya da otomatik ödüyorsa da, hani doğrudan hesabına gönderiyorsa da onu bilemeyeceğim. Ama zannetmiyorum. Bunlar sadece hesabına geçen paraları gösteriyor büyük, büyük olasılıkla. <clears throat> Hangi kriptoları kabul ediyor? Burada zaten görülüyor arkadaşlar. Neleri kabul etti. Ve aynı şekilde şuradan da inceleyebiliriz neler olduğu. Baktığınız zaman şunu şöyle yapalım. Şimdi burada ee, nerede bakalım? Ha, şurada.
Minimum yatırım ve çekimler depozito yaparken görülüyor. Minimum ve maksimum çekimleri göstermiş. Bakın Perfect Money için beş bin Satoshi. Yani iki günde bir rahat bir şekilde çekim yapılır. Bitcoin için elli bin Satoshi. Ee, diğer şeyler ne? Litecoin, Ethereum, Bitcoin Cash, Dogecoin, e, Dash, Ripple, Tron. Bunlar için de on bin Satoshi'ye karşılık gelen değer. Bunu böyle düşünelim. Şurada nelerle yatırım yapıldığı. Perfect Money, Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Ethereum, Doge, Bitcoin Cash, Ripple, Dash, Tron kabul ediyoruz demiş. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ben buradan hemen kendi sayfama gideyim. Burası zaten bizim referral linkimiz. Yani ref linkimiz. Şimdi buradan investment var. Şunu tekrardan İngilizce yapalım. Bakın şurada, pardon burada değil. Deposit information. Bak şurada new deposit diyoruz. Bakın şurada new deposit dediğimiz zaman bize burada neyle yatırım yapacağız? Şuraya miktarı giriyoruz. sıfır nokta sıfır sıfır bir örneğin. Perfect Money seçtim. Perfect Money seçtiğim zaman bakın burada otuz beş U S D diyor. Bunu şu anda otuz beş U S D olarak alıyor. Yani Bitcoin'in değeri, e, ne kadar? İşte otuz iki bin beş yüzlerde, otuz üç binlerde şu anda. Bu otuz beş bin olarak alıyor yüz bin Satoshi'yi. Baktığınız zaman daha yüksek. O nedenle burada ne oluyor? E, iki dolarlık bir yatırırken şu an itibariyle bir, e, zarar gibi düşünebiliriz. Ama hani minimum çekimler şeyde daha düşük olduğu için Perfect Money'de, Perfect Money'de. Ha şunu da yapabilirsiniz. Diyelim ki Bitcoin elli binde değil mi? Siz ne kadar yatırınız? yüz bin. E ne oldu? dört dört birikti. on günde kırk bin Satoshi birikti. E, siz iptal edersiniz. Ne olur? yüz doksan bine düşer. Artı kırk bin, yüz otuz bin. yüz otuz bin çekersiniz ama çekim yaptığınız yerde mesela Bitcoin'lerde her zaman fee ücretleri cüzdanlardan gönderirken daha yüksek oluyor. Yani kesinti oluyor. Mesela on bin Satoshi, yirmi bin Satoshi kesiyor. Bunları da göz önünde bulundurarak yaparsanız bu işlemi o zaman Bitcoin yatırmak tabii daha mantıklı veya Dogecoin için de şu an baktığımız zaman bakalım şuradan ne diyor? Bakın dört bin Doge'ye denk geliyor diyor. dört bin Doge. Şuradan bir durdurayım, bir hesap yapalım.
Bakın gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C şu anda otuz üç nokta yirmi dört dolar yapıyor. Ee, neden Bitcoin fiyatı arttı? Şu anda herhalde otuz üç K'yı da kırmıştır görünüyor. Ee, buradan diyelim ki Doge'yi seçelim. Bakın üç bin sekiz yüz otuz bizden ne diyor? yüz yetmiş Doge daha fazla yatırım diyor. Mesela. O yüzden, e, baktığınız zaman yüz yetmiş Doge de sonuçta bir miktar yani. E, hani neden zarar edelim? İşte bunları da düşünerek yatırımınızı yaparsınız. E, bu tamamen size kalmış bir şey. Siteyle ilgili anlatacaklarım bu kadar aslında. Hani dediğim gibi sağlam olduğunu düşündüğüm bir site. Ee, ben hani fırsat bulabilirsem, daha doğrusu elime yeterli dolar geçerse Perfect Money ile yatırım yapmayı düşünüyorum. Sorunuz olursa yorum kısmını yazarsınız. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.